Kur'an'da kıyametin dehşetini anlatan en sarsıcı sahnelerden biridir. Gök, insanın gözünde düzenin, korumanın ve sürekliliğin sembolüdür. Bu yüzden göğün yarılması, kainattaki ilahi düzenin tamamen sona erdiğini ilan eden bir işarettir. Kur'an'da göğün yarılacağı, parçalanacağı ve kapı kapı açılacağı bildirilir. Bu olay yalnızca fiziksel bir yıkım değildir. Aynı zamanda perdelerin kalkmasıdır. Dünya hayatında insan ile ahiret arasında görünmeyen bir perde vardır. Kıyamet günü bu perde yırtılır, gayb alemi görünür hale gelir. Meleklerin inişi, ilahi hükmün açıkça tecelli etmesi bu yüzden mümkün olur. Göklerin yarılması Allah'ın kudretinin mutlaklığını gösterir. İnsan göğe bakıp güven duyar. Yağmur onunla gelir, hayat onunla sürer. Kıyamet günü ise bu güven kaybolur. Ayakta kalan hiçbir düzen, hiçbir sığınak kalmaz. İnsan anlar ki dayandığı her şey fanidir. Bu sahne insanlığa güçlü bir mesaj verir. Kıyamet günü yalnızca yer değil, gök bile dayanamaz. Ayakta kalan tek gerçek Allah'ın hükmü ve adaletidir. Göğün yarılması sonun geldiğini değil, hesabın başladığını ilan eder.